Memur ve emeklilere verilen %16'lık zam yeterli mi?
Sizce? Yeterli olabilir mi yavrum ya? Görüyorsun milletin halini. Kiralara ne kadar zam geliyor? Ama maaşlara verilen zam devede tüy artık yani. Başka hiçbir şey diyemem. Mahvettiler. Bakalım inşallah bir kurtarıcı daha gelir. Atatürk gibi. Artık onun gibi birini bekliyoruz. Hani başka bir çare kalmadı. Çünkü herkes susuyor. Hem şikayet ediyoruz hem susuyoruz. Ya madem şikayet ediyoruz niye susuyoruz ya? Ha, susuyoruz. Şimdi ben tek başıma bir şey konuşamıyorum. Konuştuğum zaman tamam diyorlar, sen haklısın, bir bakıyorsun arkanı dönüyorsun hiç kimse kalmamış. Ne olacak? Sen kalıyorsun tek başına. Onun için biz Türk milleti olarak aslında çok asil bir milletiz ama birbirimizin paçasından çok da güzel çeken bir milletiz.
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Ya şu anki şartlarda hayatım şimdi normalde bir ev kirası eğer 25-30'sa, yani 25-30'sa diyorum artık, emekli maaşı da olması lazım ki bir 50. Eğer sen bunu 30'a kadar çıkartıyorsan yani 50 de kurtarmaz ama artık ne yapalım ki biz kanaat eden bir milletiz. 50 diye biliyorum. Kafanı sokacak evlere bakıyorsun 5 kuruş etmez. Adam artık kafasına göre fiyat koyuyor. Buna da hiç kimse dur demiyor. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak, bu nasıl düzelecek? Rabbim hakkımızda hayırlısını versin diyorum annem, başka bir şey diyemiyorum.